on dört aydır bu kürsüden haykırıyorum ve milletim için ne kadar gerekiyorsa o kadar da tekrarlamaya devam edeceğim. on dört aydır düğmesine bastıkları ihanet planını anlatıyorum. Her değeri şahsi hesaplarına alet ederler. Buna elbette ki şaşırmıyoruz ama itiraz ediyoruz diyorum. Bunlar için bayrak, vatan, din, Kur'an, iktidarda kalmak için masaya koyamayacakları bir kutsal değer yoktur diyorum. Her şeyi istismar ederler diyorum. Ama biz bütün bunlara rağmen susmayacağız, itiraz edeceğiz diyorum. Dilinden yüce dinimiz İslam'ı düşürmeyen bu zevat için Gazze'de akan kanın yapılacak bir ticaret karşısında pul kadar bile bir değeri yoktur. İşte bugün hem de Filistin'e yardım götüren teknelerin uluslararası sularda engellendiği bir süreçte Mersin limanından kalkan Vela isimli bir gemi İsrail'e silah yapımında kullanmak üzere çelik götürüyor. Bu nasıl bir ihanet ve nasıl bir samimiyetsizliktir? Buna vereceğiniz bir cevap var mı? Ey Sayın Recep Tayyip Erdoğan, buradan sana soruyor ve sana sesleniyor. Hiç yerinde değişmiyor maşallah. Diğer taraftan üzerine haciz koyduklarını zannettikleri Türk milliyetçiliğinin üzerinde tepinenler. Siz tarihin üzerinize yüklediği gerçek sorumluluğun farkında mısınız acaba? Yeni anayasa, yeni milli kimlik, yeni seçim kanunu lazımmış, öyle mi? Kiminle? P K K ile. Kiminle? Suriye'de ebeliğine soyundukları yeni terör devletiyle. Büyük devlet olacakmışız. Devleti o kadar küçülttünüz ki onu da kendinize benzettiniz. Zengin olacakmışız. Milleti öyle bir soydunuz ki sizden gayrı kimsenin zenginliğine bu ülkenin kaynağı bile kalmadı. Yeni anayasa lazımmış. Eskisine uymadıkları için yenisi lazım diyorlar. İçeriğinin yüzde seksenini değiştirdikleri anayasa yetmiyor. Sebep Erdoğan'a ömür boyu başkanlık lazım. Başkanlığı içinde siyasi destek lazım. Bir tarafta Sayın Bahçeli, bir diğer tarafta da İmralı canisi lazım. Bunun içinde diyor ki Sarayın Şer İttifakı, bize yeni bir kimlik lazım. Biz Türk milletinin yeni bir kimliğe değil, yeni bir iktidara ihtiyacı vardır diye haykırıyoruz. Evet, Türkiye'nin yeni bir iktidara ihtiyacı vardır. Ama bazılarınınsa şahsiyete ihtiyacı var, karaktere ihtiyacı var, onura, şerefe, haysiyete ihtiyacı var. Ne oldu size böyle? Tekeden süt mü sağdınız? Balda tuz mu buldunuz? Suda ateş mi yaktınız? Fikirleriniz mi değişti? Yoksa emir aldığınız yerler mi değişti? Bu sorunun cevabını Türk milletine vermek zorundasınız. Değerli dava arkadaşlarım, bizi hep anayasanın ilk üç maddesini tartıştırıyorlar. Şimdi ben size başka bir madde okuyacağım. Bu değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek bir madde değil. Kimsenin üzerinde konuştuğu bir madde de değil. Beştepe, Balga, İmralı koalisyonu ile onun yancılarının dert ettiği bir madde hiç değil. Anayasamızın devletin temel amaç ve görevleri başlıklı beşinci maddesi. Hep birlikte okuyalım. Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmez bütünlüğünü, bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır diyor. Devletin görevi olarak bunu söylüyor. İşte İYİ Parti Genel Başkanı olarak bu maddeyi Türk devletini, Türk milleti adına yönetme yetkisi almış iktidara soruyorum. Erdoğan'a soruyorum. Bakanlarına, kurullarına, danışmanlarına soruyorum. Devlet temel amaç ve görevlerini niçin yerine getirememektedir? Devlet bu temel görevlerini yerine getirmemekteyse, kısaca vatandaşına karşı aciz içerisindeyse bu aczin sebebi nedir? Hangi vatandaşımız huzurlu ve mutludur? Hangi insanımız, hangi gencimiz, çocuğumuz, kadınımız maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gereken şartlara sahiptir? yirmi üç yıldır iktidardasınız. Sosyal devlet ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayan hangi engelleri kaldırdınız? Bugüne nasıl geldiğimizi anlatabilmek için bu maddeyi zikrettim. Çünkü devletin ne hale geldiğini anlayamazsak yeni anayasaya gerekçe oluşturan meseleyi de anlayamayız demektir. Vatandaşına karşı hiçbir temel görevini yerine getirmeyen bir iktidara karşı anayasayı, anayasanın amentüsü olan hak ve hürriyetlerimizi savunuyorum. Bunlar iktidar ve mensuplarına tanınmış ayrıcalıklar değil, Türk milletinin Türk devletinden alacağı olan lütuf diye dağıtılamayacak anayasal haklardır. Memleketin kaynaklarının yüzde sekseni yüzde beşin elindedir. Nerededir ekonomik adalet? Bunu adaleti ortaya çıkartan anayasa, bu adaleti ortaya çıkartan anayasadaki Türk tanımı mıdır? Bugün okul çağındaki beş yüz bin çocuğumuz okula gidememektedir. Bunun sebebi Atatürk ilkeleri midir? Bugün beş milyon ev genci vardır.
Ne işi vardır, ne iş aramaktadır, ne de okumaktadır. Bunun sebebi üniter yapımız mıdır? Bugün kanser hastası vatandaşımıza bir yıl sonraya tomografi ve tahlil günü verilmektedir. Bunun sebebi devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü cümlesi midir? Bugün insanımız evsizdir, barınmaktan mahrumdur, yoksuldur, evlenememektedir, çözüm çocuk sahibi olamamaktadır. Bunun sebebi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dilinin Türkçe olması mıdır? Sizi Türk milletine refah, huzur ve mutluluk temin etmek için görevinizden geri koyan nedir? Ben söyleyeyim, asıl sizi görevinizden geri koyan bilgisizliğiniz ve yetersizliğiniz değil, niyetiniz ve fıtratınızdır. Niyet başka olduğu içindir ki akibette başkadır. Fıtrat, bu fıtrat bozuk olduğu içindir ki Türkiye bu haldedir. Vatandaş açım dedikçe iktidarın yeni anayasa diye bağırıp çığırması bundandır. Vatandaş umut ararken iktidarın APO diye, İmralı diye sayıklaması bundandır. Vatandaş adalet ararken teröristleri affetmek istemek arzusu da bundandır. Sözlerime son vermeden önce iki gün önce şehadetinin yıl dönümü olan Aybüke öğretmenimizi bir kere daha rahmet